Hangi seri o? Rascal Does Not Dream of Santa Claus. Hem çok beklenen hem de çok sevilen serilerden biri olan Rascal Does Not Dream of serisinin 5. sezonu. Evet, doğru duydunuz. Bu iş şu anlık serinin 5. sezonunu oluşturuyor. Bütün her şeyi sizlere anlatacağım. Seriler nasıl izlenir, hangi filmler hangi light novel'lara uyarlanmıştır, seri aslında izleme sırası nasıldır? Hepsini sizlerle paylaşacağım. Zaten her şeyin başlatan 2018'deki iş oydu. Rascal Does Not Dream of Bunny Girl Senpai ve Light Novel olarak 1. Light Novel'dan 5. Light Novel'da dahil olmak üzere ilk 5 Light Novel'ı animeye uyarlamıştı. Rascal Does Not Dream of Dreaming Girl 2019 yılında çıkan film. 6. ve 7. Light Novel'dan uyarlanmıştı. Rascal Does Not Dream of Sister Venturing Out geliyor. Neyi anlatıyor? 8. Light Novel'ı anlatıyor ve Kaede'ye biz geri dönüyoruz. Rascal Does Not Dream of Knapsack Kid geldi. Orada da küçük Mayısan'ı gördük. Rascal Does Not Dream of Santa Claus, yani bu sene gördüğümüz iş ise serinin 10, 11, 12 ve 13. Light novel'larını animeye uyarlıyor. 2026 yılında gelecek filmin ismi Rascal Does Not Dream of a Dear Friend. 14. ve 15. Light novel'larını animeye uyarlayacak ve başta söylediğim gibi 15 light novel'lık seri sona ulaşacak. Videonun tamamına ve seri hakkında daha fazla bilgiye aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Daha fazla anime manga içeriği için kanalıma göz atmayı ve beğenip abone olmayı unutmayın.